Merhaba arkadaşlar, Covid-14 testinin 3. sorusunu şimdi birlikte çözeceğiz. Bakın bizim x'e ulaşabilmemiz için arkadaşlar AF ile FD'nin oranını bilmemiz lazım. Bu oranı bulmamız için de A ile B'nin oranını bulmaya çalışacağım ben. Çünkü bu oranla bu oran birbirine eşit zaten. Çünkü Thales'in ikinci özelliği bunu söylüyordu. Bir önceki soruda anlattık. Buraya şey demiştik hatırlayın. M bölü N A bölü B'ye neydi? Eşitti. Şimdi bakın 8 bölü 12 eşittir ilk parça A bölü tamamı A artı B. Şimdi bunu 4'e bölersem burası 2, bunu 4'e bölersem burası 3. İçler dışlar yapıyorum. 3A eşittir 2A artı 2B arkadaşlar. A buradan 2B'ye ne çıkar? Eşit çıkar. Dolayısıyla ben B'ye K dersem A ne olacaktır? 2K olacaktır. Hemen buraya yazıyorum. Bu oran dediğim gibi burası için de geçerli. Burası 2K'ya K ise burası da 2K'ya K'dır arkadaşlar. Hiçbir şey fark etmez. Peki şimdi geldik ADC üçgenine. Bakın ADC üçgeninin tepesini D olarak görmenizi istiyorum. Çünkü tepesi D noktası arkadaşlar. Şimdi bunlar birbirine nedir? Paralel. Bakın Thales'i kullanacağım. 6 bölü x, şuraya yazıyorum. 6 bölü x eşittir. Bu sefer ilk parçam K'dır. Tamamı arkadaşlar 3K'dır. K'lar gider. Burada 1 kalır. Burada 3 kalır. İçler dışlar yaparsam x eşittir 18 bulunur gençler. Yani cevabım Bursa'dır.